Aralık iki bin yirmi dört geçtiğimiz pazar günü Bölgesel Amatör Lig beşinci grupta sezonun on ikinci haftasında Bal Ligi'nde bir maç yaşandı. Bağlumspor'la Karadeniz Ereğli Belediyespor arasında oldu. Ama maalesef bu futbol karşılaşmasında sporun fair play ruhuna aykırı, birleştirici özelliğine aykırı ve Türk futbolu adına utanç verici görüntüler yaşandı. Oldukça çekişmeli geçen maçın doksan artı üçüncü dakikasında, yani maç artık sonlanmak üzereyken Bağlumspor taraftarlarının ve yöneticilerinin Karadeniz Ereğli Belediyespor yedek kulübesine futbolcularına saldırması sonucu maçın hakemi maçı tatil etme kararı aldı. Bu karardan sonra da yaklaşık bir saat boyunca Karadeniz Ereğli Belediyespor futbolcuları ve yöneticileri soyunma odasına mahsur kaldılar. Dışarı çıkamadılar ve olaylar sonrasında biber gazı dahi kullanılmak zorunda kaldı. Ciddi bir taraftar kitlesi de bu biber gazından maalesef etkilendi. Bunlar asla futbol sahalarımızda görmek istemediğimiz görüntülerdi. Normal şartlarda bu maçın tatil edilme kararından sonra artık bu olayla ilgili gerçekleştirilen disiplin soruşturması sonrasında federasyon bir karar verecek. Burada önemli olan nokta şu. Karadeniz Ereğli Belediyespor'umuz namağlup olarak bu haftaya kadar geldi ve şampiyonluk yolundaki en güçlü aday. Şehrimizin yaklaşık yirmi beş yıldır özlemini çektiği şampiyonluğa ulaşmaya yakınız. Tüm şehir futbol takımımız etrafında kilitlenmiş durumda. Bizim takımımızın başarılı ilerleyişine gölge düşürmesine izin vermememiz gerekiyor. Daha hiçbir şekilde birlikteliğimizi bozmamamız gerekiyor. Biz federasyondaki sürecin takipçisi olacağız. Bugün aldığımız bilgilere göre maçla ilgili dosya hukuk kuruluna sevk edilmiş durumda ve buradan çıkacak olan raporlara göre de eğer maçtaki saha olayları nedeniyle bir cezalandırma kararı çıkacaksa olay federasyonun yönetim kuruluna intikal edecek. Taraftarlarımızdan sakin bir şekilde süreci takip ettiğimizi bilmelerini istiyorum. Takımımızın hakkının yenmemesi için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Ereğli Belediyespor bu sezon şampiyonluğa ulaşacak. Olayların takipçisiyiz. Takımımızın hakkının yenmesine asla müsaade etmeyeceğiz.